Hepinize merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün Case Planet'te tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar öncelikle Burak CS kodumu kullanarak şu şekilde %10 bonus ve bedava kasa kazanabiliyorsunuz. Açıklama kısmından sitenin linkine erişebilirsiniz. Kesinlikle erişin. Şimdi öncelikle ne yapacağım arkadaşlar? Geleceğim size böyle canlı kanıt olması açısından. Şuradan hemen bir 1000 dolar yatıracağım. Bugün 1000 dolar yükleme yapıyorum. Abi gaza geldim. 125 free case veriyor bu arada. Tabii ki bunu şu an kullanmayacağım. Şu anlık kullanmayacağım o 125 case'i. Zaten size free case mantığını anlattım. Hemen yatırımı yapıp geliyorum. Arkadaşlar buna ek olarak rewards kısmına gelip buraya şurada tam kod girme yeri oluyor. Burak CS yazarak görmüş olduğunuz gibi günlük item alabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Bak mesela örnek veriyorum. Gördüğünüz gibi bak 3 tane free item aldınız. Bilginiz olsun, bu 7 gün boyunca devam eden bir etkinlik. Her gün girip buradan bedava itemlar vesaire alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu arada videoyu söylemeyi unutmuşum. Burada kazandığınız yani kasa açtığınız gemlerle şuradan hemen gemin üstüne tıklıyorsunuz. Giveaway ve store kısmı var görmüş olduğunuz gibi. Buradan arkadaşlar işte isterseniz dilerseniz çekilişlere katılabiliyorsunuz. Şöyle join now diyorsun ve giriyorsun. Bu kadar. Onun dışında arkadaşlar alt tarafta da böyle ticket alabiliyorsun. Pardon, ilk önce ticket alıp sonra katılıyorsun. Neyse anladınız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan mesela 100 dolar 250 bin gem ve biz alabiliyoruz yani. Onun dışında kasa vesaire de açabiliyorsunuz. Mesela bir turbo kasası yapıştırdım mesela 1500 buradan gitti kardeşim ve ne geldi? 1500'e 150 emerald geldi. Yapacak bir şey yok. Bu da tabii ki şansınıza bağlı, bilginiz olsun. Ayrıyeten günlük şeyleri de almayı unutmayın arkadaşlar. Günlük ödüllerinizi de almayı unutmayınız. Yani görüyorsunuz zaten bak bir sürü burada kasa açabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Tamam, kaldığımız yerden devam. Ve görmüş olduğunuz gibi 1228 abi daha da bir şey yapamam. 1000 dolar bu arada çok büyük para benim için şu an. Abi bilmiyorum. Evet. Şimdi o zaman zamanı geldi. Bugün büyük oynuyoruz arkadaşlar. Onu belirteyim öncelikle. 100 dolarlık kasaları biraz farmlamaya çalışacağım. Hatta 65 şöyle bir küçükten başlayabiliriz sanki ya. Clockwork'ten mesela başlayalım. Dörtlü dörtlü birkaç tane yapıştıralım bakalım ne kadar kar ettiriyor. Şöyle bir bakayım önce kasaya. Abi çok da kar ettirmiyor gibi ya. 50 dolara yani yüzde kaç şansımız var? Bu zaten gelme şansı yok ki abi 100 ticket'a. Çok zor. Tak diye geliyormuş değil mi burada? <laughs> 200 dolara 124 yani bunları satalım. Hadi Gut Knife yine dursun. Hani belki. Hani belki diye yani. Tamam, daha son bir tane daha açalım. Belki hani 50 dolara şöyle bir 100 dolar falan verir de. Aynen. Bak aşağı yukarı düşündüğüm şeyler <laughs> oldu. Tamam, bunları şu anlık satmayacağım arkadaşlar. Bunları çekebiliriz çünkü duruma göre. Problem yaşamak istemiyorum. Şuradan gelelim. Abi 65'e geçiyorum. Şu Lotus kasasıyla devam etmek istiyorum ben. Üçlü bir Lotus patlatalım. Bakalım paramıza. Okey, 1000 dolara yeni düştük daha. Problem yok.
Abi bu çok zarar oldu sanki ya. Monster Mashup. Bunları sattık. Bir de ikili patlatacağım bakayım. Nasip ya. Yapma lan. 160'a 191. Okey, yine kötünün iyisi değil. Çok büyük bir problem değil. Bıçakları şu anlık tutuyorum. Hatta yok ya, dur. Bunu da beğenmedik. Dur bakalım. İlla ki bir kasa bulacağız. Bakalım o kasalardan bozuk olanı bulmaya çalışıyorum. Bildiğiniz gibi bu tarz şeylerde hani sitelerde bir tane böyle bozuk kasa kesin olur. Favori bir kasamız kesinlikle oluyor yani. Şöyle üçlü 270 dolar yapıştırdık abi. Şöyle bir hani 300'e yakın alsak. Abi. Yok, çok büyük problem. Son bir ulan sana bir şans daha vereceğim ama. Son bir şans daha verdik. 270 dolara. Oo, işte bu. İşte bu kardeşim. Tamam. Bunu sat. Bunu da sat. Nice. Bloodsport'u şu anlık tutacağım bu arada. Bloodsport'u alabiliriz. Alabiliriz. Nice. Şimdi onu da denedik. Şu Vasteland'ı beğendik. Vasteland'ı beğendik. Şimdi Vali, Ravin sıra sıra bakalım. Vali'yi üçlü direkt yapıştırdım. Hadi abi be. 300'e 300 verdi. Golden Coil'imiz var. Serledik. Tekrar. Oo!
Wow.
Oo, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi kardeşim. Tamam, şu Cool Mind'da tutacağım. Şu anlık ne olur ne olmaz, bunlar dursun. Bunlar dursun. Problem yaşamayalım. <laughs> Okey. Tamam. Şimdi onu da beğendim bu arada. Vali kasası da güzeldi. Tamam, şimdi Ravine ile devam ediyoruz. Üçlü Ravine. Paramız var mı? Var. Nice. Hadi oğlum yapıştır gelsin. Abi kötü geldi bu sefer ya. Aa yok lan. Oğlum 441 dolar. Print Stream'in pahalısı gelmiş kanka. Tekrar sattık. Abi hiç satısım gelmiyor ya. Kârdayız. Çok güzel karımız var şu an. Bir dakika arkadaşlar, ben buraya bakmam lazım. Bu sonuçta hani yabancının parası değil, bizim paramız, o yüzden. <laughs> Şu sizin çekiliş deme. Bu arada arkadaşlar yorum yaparak tekrar bir çekiliş daha yapacağız. Ona da katılabilirsiniz. Güzel bir yorum atın. Zaten bizim için yeterli bildiğiniz gibi. Şimdi şuradan nerede bizim şey? Evet. Abi bu kasayı nasıl açacağım ben ya? Abi Ravin daha demin açtık da ben şu kasayı nasıl açacağım? Fate. Abi 400 dolar ya. Arkadaşlar bir kere bu riski alsam mı ya? Kanka çok korkuyorum ya senden. Yemin ederim çok korkuyorum ya. Bunu açmayın. Bunu açmayın arkadaşlar. Ben açacağım bir salaklık yapıp.
Tamam, daha fazla konuşmak istemiyorum. Dediğim gibi bir salaklık yapıp açacağım. Sırf siz görün diye açtım, yemin ediyorum ya. Oğlum çok pişmanım ya. Ya nerede o Ravin? Gel lan buraya. Ravin'im benim be. Valey, Ravin bunlar adamdır bak. Hiç diğerleriyle uğraşmayacaksınız babacım. Buraya geliyorsun. Üçlü valeyi patlatıyorsun. Bir anda karını alıyorsun, sonra gidiyorsun. Hakikaten psikolojim çok bozuldu şu an. Abi 3 kasa bile açamıyorum. İkili Ravin. Hadi be Ravin'cim. Ay. Ulan bu ucuz olanmış ya kanka. Üzüldüm lan. Bir ikili daha patlattık. Abi kardan zarar ya. Yemin ediyorum kardan zarar yaptık ya. Böyle bir saçmalık yok ya. Neyse dur, size bir item verelim. Arkadaşlar çok para veremiyorum, kusura bakmayın. Yapacağım bir şey yok. 10 dolarlık kasa da değil ya. Dur daha şöyle bir bakayım. Neyse 10 dolarlık okey. Bir tane açalım, ne çıkarsa size vereyim buradan da. Bunu da bu kadar da veremem ya. Bu kadar da <laughs> veremem. Çok kötüydü. Tamam, o kadar da değil beyler. Tamam. Halledeceğiz. Hadi oğlum bir item ver da şuradan. Kurban oldum. Okey arkadaşlar, bir tane Mortis çekilişimiz var. Bilginiz olsun. Çekilişe katılmak için yorum atıp like atmanız yeterli. Ayrıca de kanala abone olabilirsiniz. Şimdi okey, sizin şeyleriniz burada zaten. Sizin iteminiz burada. Şununla şu sizin iteminiz. Şimdi ben bu videoda ne çeksem abi? Şunlara bir piyasasına bakıp öyle çekmek istiyorum bu arada. Çektiğim zaman size gösteririm kanıt niteliğinde. Sıkıntı yok. Bilginiz olsun. Haberiniz olsun. Bu videoluk bizden bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.